Köstek olmayın, destek olun. Hadi let's go.
Önde baskı. Defans çizgiye dikkat. Önde baskı.
Bu arada best of 3 miydi?
Ya sen oyna 5 5.
Ya he 5 of 5 he.
Mesafeki lan.
Buradayım. Kaçtım kaçtım bomboşum. Sercan bekle.
Çok iyi.
Tamam enti enti enti. Tamam bağırmayın hemen, enti enti. Güzel.
Enti enti.
Sol beke geldi.
Bizi
Kızmayın adama.
Enti.
İyi başladık, güzeldi. Oğlum.
Oo,
Güzel güzel güzel.
Yap.
Blok yedim. Biz de.
Aldın.
Güzel.
9.
Onu bana bırak.
Nasıl offside'ı? Nasıl offside'ı?
Nasıl offside ya?
Offside ya.
İki adam mesafe var.
Alakası yoktu offside'la. Helal.
Çok iyi.
Bravo oğlum, bravo.
Konuşun, diğerleri konuşsun. Bak konuşun, konuşarak.
Gel gel gel.
Pas attım.
Çok iyi hızlıca.
Al bunu.
Atma.
Pasa bak be.
Can yukarı yukarı.
Kanka. Gel direkt.
Ne çıktı lan öyle?
Kanka yukarı demedin mi?
Ayberk as aktif aktif.
Yapayım.
Bak çok açılıyorsunuz, çok açılıyorsunuz Offside hocam.
Takip et bak, takip et.
Offside offside. Oğlum çizgiyi öyle bir korudum ki var ya.
Güzel güzel.
Adam ya.
Güzel güzel.
Sürdür.
Önemli değil. Önemli değil. O her zaman.
İndir arkada.
Ben değil.
Oo,
Sen ya.
Neyse.
Çok bu.
Enti enti.
Offside'da ben değilim kardeşim.
Abi siz
Enti enti.
Adamlar offside taktiği yapıyor. Göremiyorum, özür dilerim.
aşağıya mı bakmıyorsun anlamıyorum ki.
Tamam, chatten var ya, inanılmaz bir destek alıyoruz şu an. Bunu bozmamamız lazım. Dünyanın oyunu yazdı bana.
Helal.
Çok iyi Sergio.
Aldın.
Nasıl?
Haydi Doşin. Haydi Doşin. Haydi.
Doşin. İşte bu.
Bas ben attım, bas ben attım.
Doşin diye yazarı döşeyci
Bas ben attım.
Oğlum Doşin madem böyle şeylerin vardı bana niye 100 abonelik dedin?
O benlik değildi ama biliyorum.
100 abonesine mi gitsek şu an?
Panenka demem.
Beyler. Rehavete kapıldık, rehavete.
Ay pardon.
Abi görelim atarken.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Durak.
Enti enti enti.
Oğlum ben çıkarım abi öyle olsun.
Tamam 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 tamam. Şşş.
Çok güzel, güzel.
Emo sağa koştum direkt ama.
Ente, ente.
Tekrar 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 tekrar.
Direkt indireceğim. Ha, şey bendeymiş yok.
Rox.
Lan ne yapıyorsun lan?
İçeri baktı. Hobbit Emo. Eray.
Senin boyun uzun mu kısa mı?
Kısa biraz.
Tamam döndü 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 döndü.
Tamam.
Al topu al topu. Yapma.
Penaltı değil miydi o?
Ya tartışırız.
Bende.
Çok iyi abi, çok iyi.
Sen de.
Vur ileri direkt.
Lan ne yapıyorsunuz artık?
Ya ne yapıyorsun Emin? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne benlik var? Ne yapıyorsunuz kareye gelene kadar?
Abi bir şey diyeceğim. Kareye bassana oğlum.
Oğlum ben direkt pas attım, aldım ve pas attım.
Lan bastım direkt ben animasyona girdim.
Tamam sakin. Jirok sen de.
Tamam sakin sakin sakin. 2-1 olursa benim atarım sakin.
Tamam sakin olun sakin. Halledeceğiz.
Kanka şu offside sesi bak.
Birisi bize var ya minik bizi bitirecek yazmıştı. Galiba doğru söylüyor ya.
Lan sizin sağ özür dilerim burada.
Sakin, sakin.
Kanka karaya bassam bittiydi olay.
Oğlum animasyona giriyor animasyona.
Ah oğlum yukarı görsene.
Oynasaydın lan.
Ama moral bozma.
Kanka sarı kart yiyeceğim ben.
Devam.
İki dakikam var benim.
Offside hocam.
Offside, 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 offside.
Benim tiki takam var.
Hepiniz, hepiniz ileri açılmayın.
Gideceğim beyler çok yakınlar.
Eray niye sarı kart yedi amına koyayım ya?
Kaydı o arkada.
Şike var ya.
Sakin yerden yerden sakin sakin gidelim. Açı verin kendinize.
Güzel aynen.
Bizde bir yapı var ya, yapı var.
Abi
Aşağı aşağı saat aşağı rahat aynen.
Kaleye dön ya.
Ahmet geldim olur. Çok iyi. Ortaya.
Güzel futbol dönüyor şu an.
Şimdi yukarı bak gidiyor.
E buradaydım ben.
Kanka,
Hava havadan.
Havadan da, havadan da.
Eray boştu.
Bak bak bak.
Offside.
Bryce.
Tamam.
Oğlum niye aynı yere?
Çok top kaybı, çok top kaybı yapma.
Küfür yok beyler küfür yok.
Aldım aldım aldım.
Tepki tepki tepkisel tepkisel.
Çok iyi.
Ben niye Sercan'ın yerindeyim ya?
Bir yandan bir
Oğlum ne yapıyorsun beyler?
Dikkat et kaleye.
Bak bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye.
Aldığımız topu
Hayır hayır beyler bir saniye bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Niye hepiniz aynı topa gidiyorsunuz? Yerinizde biraz dursanız bak yan taraf bomboştu kanka.
Almıştık ama aldığımız için yürüyorduk.
İsmail sen de.
Dur Ya sür biraz.
Oğlum topu alır almaz.
Sakin boşlara boş boş yerlere.
Bak kimse basmıyor. Heh.
Hani basmıyorken rahat.
Bak boşum.
Yine o moraller düştü ya bak. <laughs> Yine o sessizlik başladı mı? Bu FIFA'da hep böyle oluyor.
Şu an abi.
Kanka tamam motivasyonunu kaybetme devam. Daha 70 dakika var ya.
Biz de.
Aldın onu.
Aldım sıkıntı yok.
Aşağı.
Aşağı.
Jirox. Jirox'la oyna. Jirox'la oyna.
Olur olur olur.
Yetişir.
Koş.
Ah be.
Onu alsam var ya. Sana öyle bir futbol yapacağım.
Offside yok.
Hadi
Bu toplara.
Yok offside yok.
Bak yan taraf yine bomboş ha bak gördünüz değil mi?
Ben de ben de.
Üst taraf boşta adam orada.
Abi babam içeri mecbur girdim ben.
Adam bir pas verse var ya.
Sıkıntı yok, 2-1. İlk golü biz attık onda. Offside hocam.
Bir anda içeri girdim. Bir anda içeri girdim.
Futbol şeyimiz var yani.
Yok şimdi. <laughs> Dışarı çıktı sandım.
Pas yok kanka çarda full şey fizik.
Ters boş.
Hadi.
Orkaya.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Eray sen de. Vur.
Helal be. Gol böyle atılır oğlum.
Bu ya.
Yapma onu işte yapma. Niye grid atıyorsun ya?
Grid atıyordum, gördünüz mü?
Oğlum sinirlenecekler.
Abi gol yazar bu arada.
Girdim attın sen.
Toparlan.
Duro çok iyiydim bu arada. Ozan abi.
Bak orta sahayla oynayacağız abi.
Eyvallah,
Kanatlara en son. Kanatlar orta sahayla, orta saha bizde.
Aynen öyle.
Nasıl yani?
Ya kanatlar oynamayacağız. İçeri doğru oynayacağız diyor.
Sen dızcı mıydın lan?
Ben dızlıydım abi, eyvallah ya.
Aldım.
Pardon kanka ya, sesiniz benziyor.
Tekrar aldım.
Takımın kimyası belli.
Kanatta. Açıl açıl Emo.
O neydi ya? Gerek yok Emir.
Bak, Emir. Sen kanada açıl. Jrokez falan ortada dursun. Şey yapmayın.
Okey,
Jrokez'ları sıkıştırmayın,
Bak,
abi
değiştirmeyin.
Adama dikkat.
Mi yapayım direkt?
Helal.
Helal.
Yürü yürü sür sür. Korkma bir şey olmaz.
Niye sana verdi ya? Yukarıya oynayacaktım ortaya.
Bayıldı.
Kanattaysan sür, hiç bekleme yani.
Okey.
Arkadan gelen orta sahaya geri pas döneceğiz orada. Ya da çok basitse
Bu da biter mi ya?
Yere bak.
Bitirdiği yere bakın chat.
Yere bak.
Beyler oyunu
Hocam ya,
Var bir şeyler var da işte.
Alda at pası vermiştim ha bu arada.
Sigara molası ver.
Öyle
Oyunu açmamız lazım. Açmamız lazım oyunu. Bak çok sıkıntı oluyor.
Ay,
Doşin,
Bak. Anlattığım gibi abi.
Efendim.
Kusura bakma kanka ya. Aramız iyi değil mi?
Ben en köşede bekliyorum bunu.
Abi bak maçı kazanamazsak kötü ya.
Efendim.
Hangi tuşla markaj yapayım?
Hadi bakalım.
Kanka.
Şey. Adamın manuel koş, L2 ile vücut koy.
gibi.
L2 ile vücut koyayım, tamam.
Aynen.
Ya Ahmet, sen bu tuşları yeni öğreniyorsan senin Kangal FC'de ne işin var abi?
Bir kişi ekran verebilir mi?
Abi ben 95 levelim.
Lan nasıl yaptın?
Ben dedim oğlum, Ben dedim o hile yaptı diye.
Markajı bilmeden. Ahmet markajı bilmeden nasıl 95 level oldun?
Kanka kardeşim oynuyor.
Hiç kullanmadık ki.
Biraz o logolar şekerine giriş yapılıyor içeri biraz bug'a girmiş.
Siyah ekran benim siyah ekran.
Gelecek gelecek.
Geliyor geliyor.
Ya.
Ne oldu lan?
Bu ne?
Evet,
Hiçbir şey
Uyuzlar yok. Uyuzlar yok.
Güzel, abi.
İki maçta mı çıkmadık?
Eray gelecek gelecek.
Ben yendik.
Eray var röportaj veriyor.
Karşı takım çıkmadı.
Konuşuyorlar aralarında.
Sizler öyle değil mi şu an? Bendeki gibi.
Olay var.
Evet evet.
Yok benim kalenin önünde şey var. Eray var. Kadın var.
Evet,
Ben de yönetici.
O zaman yendik burayı.
Bende kale yok.
Bize zor.
Bitti.
Burada tekrar kurmamız lazım lobiyi. Biri bug'lı.
Şaka yapıyorsun.
Çıkınca düzelecek yani. Öyle abi.
Abi işte bu FIFA'nın da bu problemi var ya.
2-2'den bir yarı daha oynayalım o zaman.
Eksilmek
Bir yarı oynarız.
Baklı olan kim?
2-2'nin üstüne ekleriz yani.
Baklı olan
2-2 eşittir 0-0 zaten.
Aynen.
Ha geldi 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 geldi.
Kim çıktı?
Geldi,
Onlardan çıkan var bak.
Öyle mi?
Onlardan çıktı.
Var biri çıktı.
Evet biri çıkmış.
Ne yapalım ne yapalım?
Tamam abi çıkma.
Çıkalım biz de tek yarı oynarız.
Yapacak bir şey yok abi devam.
Tamam lan çıkalım.
Yürüyün yürüyün yürü yürü.
Atalım mı?
At iki gol daha
Oğlum yapmayın yapmayın yapmayın.
Ya.
Tamam tamam çıkalım çıkalım.
Çıkalım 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 çıkalım.
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Gelsene mi? Oynasak mı?
Geliyorlar geliyorlar çıkalım.
Çıkıyorum abi ben ona göre.
Onlar durdu.
Onlar durdu. Ha.
Beyler bu arada yanlış anlamayın, çıkıyoruz diye atmadım ha.
Ha yürü.
Sercan at Sercan at.
Sercan önde Sercan
Ahmet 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 Ahmet.
At at fair play. Helal olsun fair play yaptılar.
Haydi Jirox sen de hadi bakalım.
Allah ekber Allah ekber hadi.
Sakin ol artık Ayberk.
Travma oldu travma.
Bismillah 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 bismillah.
Hadi beyler size güveniyorum.
Bismillah bismillah bismillah.
Havadan.
Aha.
İso.
Koşamıyorum.
İsmail eksi bir.
Koşamıyorum araya kaçtı.
Araya kaçtı koşamıyorum ne demek ya?
Güzel güzel güzel.
Arkada ben koşuyorum arkasından.
Don araya kaçtı.
Yetişemiyorum anlamında.
Sercan devam devam Sercan sıkıntı yok.
Hadi oğlum hadi oğlum.
Hadi Sercan.
Aldım Ero.
Haydi. Hadi Ero.
Ters ayak ya.
Güzel geldi güzel.
Hadi NT.
Oğlum ben ne yapıyorum burada? Ben ne yapıyorum burada?
Oğlum ben ortadayım.
Bırak bırak.
Boyum uzun ya boyum uzun ya.
Oğlum 1.78 uzun mu amına koyayım?
Nereye vurdun ya?
Helal Ayberk.
Oğlum ne bileyim geldi vurdum.
Ya adam ben ne yapıyorum burada dedi.
Tamam ente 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 olur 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 ente. Moral bozmaya gerek yok. Güzel oynadık. Kurallar bayağı basit basit. Gerek yok da Ayberk. Alp pardon.
Ben değilim.
Güzel.
Sakin ol sakin ol. Aç oyunu yukarı.
Yapıyorsun lan?
Açamadım ki. Dur aldım aldım. Aldım yedim onu yedim onu.
Gözüm ikiye bölündü amına.
Lan artık sövmeyin lan! Aldım. Diğer türlü konuşmuyorlar bak bak kimse ses çıkmıyor bak. Oğlum ne olur lan beyler. Abi ya.
Beyler topu defanstan çıkarın.
Ne olur konuşun lan ne olur lan.
Şunu defanstan çıkarın.
Şuna bir kısa paslarla çıksanıza defanstan rica ediyorum sizden.
Evet,
Adam yok abi kim atacak?
Tak tak çıkın yani.
Minik. Ya o aç oyunu. Basit basit. Al abi indirdim ben o topu.
Bir daha bir daha bir daha.
Geride.
Atma bana. Offside'dayım. Tamam.
Bir daha.
Gerek yok
Ben oraya atmadım ki. Ben oraya atmadım ki.
Aldık aldık. Bastık aldık.
Yapar şovunu.
Kaçıyor bak adam kaçacak.
Offside.
Offside offside offside.
Offside. Çizgi bizde
Ne yapacağım ne yapayım? Üçgene bastım.
Üçgene niye bastın?
O ne abi? O nasıl
yani ya?
Kanka şunları Ayberk'ten alalım.
Ya.
Ayberk vurmasın.
Üçgene niye bastın Ayberk? Üçgen biliyor mu ne olduğunu? Üçgene niye bastın?
Ente ente sıkıntı yok.
Bas yuvarla bas gitsin.
Yanında Jirox vardı. Yakındakine pas attı.
Hata harici gol yemiyoruz ya.
Ayberk'e 10 tweet geldi şu an.
Bir dahakine bu serbest vuruşlar falan ayarla.
Gel tekrar.
Şu an topluluğa bir yoğunluk girdi Ayberk, haberin olsun.
Abi niye geriye dönüyorsun <laughs> oğlum? Ya yanındayım ya.
Herkes var şu an dikin üstünde.
Top kaybından <laughs> korkuyorum.
Güzel İsmail.
Gel abi üstte.
Abi şarkı... Küfür yok dedim, şarkıda neler neler oluyor şu an ya. Ne yaptın?
Abi niye kimse yok orada oğlum?
Kanka ben kaçıyordum.
Abi de.
Gördün sandım, pozisyon alıyorsun sandım atmak için.
Organize de küfür ediyor. Ben anlamıyorum. Herkes küfür ediyor.
Sercan iyisin, ne yapıyorsun?
Bu laubalilik ne şu an ya? Bu laubalilik ne ya?
Kanka kendi kendine yaptı. Bir anda kendi kendine döndü. Kendi kendine döndü. Adam döndü. Adam kendi kendine döndü.
Okey. Güzel.
Haydi.
Geçmedi. Pardon.
Tamam, bozma moral. Devam.
Moral bozukluğu yok.
Güzel. Arkaya dönmeye gerek yok. Çok fena. Atiba geliyor. Helal.
Aldım.
Abi geri alıyor hemen ya.
Bunun boyu ne ya?
Hep 3 kişi adamdasınız bu arada. 3 kişi bir adamdaydınız biraz önce.
Evet bak basmayın, basmayın öyle.
Ben önünü kapattım.
Güzel.
Ben yerimdeyim.
Yukarı. Çok iyi.
İyiyiz.
Abi ben defansım.
Abi lan niye geliyor?
Sorun yok Ahmet, sorun yok. Çıktıysan orada bize oyna.
Tamam oynadım.
tamam, kaybettik.
Beyler, Bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Orta sahalara pas verecek yer açmıyorsunuz. Hep bir adamın arkasına gidiyorsunuz. Bir tane boş adam yok orta sahadan şey yapabileceğim. Herkes bir arkaya kaçmış. Pas veremiyoruz size yani.
O da geçmiyor ki.
Bak mesela ilk oyunu iyi paslaşıyorduk biz ona göre.
Potansiyelimiz var.
Yukarı.
Aynen pas oyunu, pas oyunu.
Hadi Barcelona olduk hadi. Tiki taka hadi.
Çok iyi.
Pasa da gerek yok ya, sürün biraz.
Bana atma, sakın bana atma.
Aşağı aşağı. Olur.
Helal.
Ah.
Saldım içeri.
Hadi lan. Enti güzeldi.
Güzel güzel güzel.
Güzel.
Güzel güzel.
Açıyorum bir daha.
Ön direği açsana.
Kaleciyi oynatıyor ya. Kaleciyi oynatıyor ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ön direği aç.
Noktadayım bu arada.
Vurdun. Lan!
Ay
Gol attım gol!
Güzel. Değil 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 değil.
Oğlum niye Golümü engelledin, engelledin
değil değil offside.
Oğlum ellemesen gol ya.
Abi sekmiyordu, durdu olduğu yerde durdu top.
Hayır ya.
Lan nasıl hayır, tekrar izleyelim, VAR'a gidelim.
Tweetleri iş yapacaklar, silecekler diye Ahmet ya.
Kanka VAR'a gidelim.
Ben biraz daha sert açsam yok satardı.
Ne oldu lan, ben emote attım yanlışlıkla.
Gittim. Üstten attım gittim.
Siliyor ya.
Gel geri dönemem, çok kısayım.
Okey, senin son uzunmuş ya.
Gel orada o. Bas.
Aldık onu. Pardon.
Aa,
Çarpıştık pardon.
Enti enti enti.
Aşağıda kalsana. Ya da yukarıda kal, bir yerde kal, ben diğer tarafa oynayayım.
Burada beklen ben.
Helal.
Oğlum.
Bir daha geri, bir daha geri gel.
Çok güzel.
Ben çok gittim geri geldim.
Bak kaçmıştım lan yukarıdan.
Ortaya oynayayım dedim. <clears throat> Kesti.
Oğlum niye durdun ya?
Niye durmayı bıraktın?
Yapmadı kanka.
Kanka biz niye böyle oynuyoruz ya?
Niye koşmayı bıraktınız?
Kanka ben koşuyordum. Ben
devam ettiği için
değil yok. Bak.
Yeşil ben değilim.
Benim oğlum benim.
Alp'in
Koştum yukarıdan. Belki hala o taktik vardır.
Oy.
Of.
Helal.
Of.
Çok iyi lan.
Ah be.
Ah.
Lan.
Vur. Oğlum.
Oğlum.
Ne yaptın?
Oğlum o nasıl girmedi ya?
Enti enti.
Abi biz daha güzel oynuyoruz. Yemin ederim biz daha güzel oynuyoruz ya.
Oğlum bu bir değil değil mi?
Bu 5 5.
Tamam devam. Yukarıdayım.
Çökertsenize. Bu maç çökertin bir şeyler yapın.
Yukarıdayım.
Attım.
Hayır, kaçtım.
Abi bastım pasa.
Aldım.
Anasını ya.
Ah be.
Ağlayacağım kanka.
Aldım. Kaçtım yukarıdan.
Hadi.
Haydi uzun.
Çok iyi.
Hadi.
Abi biz niye vuramıyoruz ya? <laughs> Biz niye bu takım vuramıyor? Alacağız hadi alacağız. Vallahi iyiyiz ya hadi.
Tamam ikinci yarı bizde ya.
İki asistim yendi bu maça.
Hadi hadi.
Benim de bir. <laughs> Tamam ama oğlum sıkıntı yok.
Enti enti. Vallahi iyiyiz lan. Vallahi iyiyiz ya. İki tane gol hata yüzünden yedik sadece ya.
Abi yeneriz bak yeneriz.
Evet.
Yeneriz. Hadi.
15'inde yayın
Ama vallahi bak düşündüğümüz gibi fark yok bence ya. Bence de.
Tersteyim. Aç oyunu Sıkışmana gerek yok bak.
iyisiniz.
Aç aşağı doğru aç.
Direkt daireyle yapıştır aşağı.
Engelledim. Ne yapacağım? X'e bastım.
Pas ver, pas ver, pas ver.
Bir daha engelledim.
Heyecan yapma ne olur heyecan yapma. Beni de heyecanlandırıyorsun ya.
Beynin içinde düşün.
Gel geri.
Olsun hadi.
Gol lan.
Haydi. Bunu.
Abi.
Gol olsun artık ya.
Çok şanssızlık.
Tamam sinyalleri veriyoruz. Atacağız bir tane.
İkisini de sola veya sağa çekiyorsun değil mi? İkisini de.
Evet ikisini de.
Okey tamam.
Aşağıdayım.
Kale güven verdi ya şu.
Hala harbi güven veriyor ya.
Hayır emin olmak için ya tekrardan.
50. dakikada.
Oğlum iyiyim değil mi lan?
Olur.
Eyvallah beyler.
Hata yapılabilir orada.
Orada hata yapar, orada hata yapar.
Güzel.
Çok iyi.
Sakin ol.
Açtım yukarı.
En yaşlı adamı veriyorsun Jurox pası.
Gel bir daha gel.
Terste kalabalığız bak. Terste kalabalığız.
Gol.
Kanka öyle atma ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Çok tehlikeli ha.
Gol diyor herkes.
Gerçekten gol atıyordu, giriyordu bu arada.
Goldü.
Kaleye döndün oğlum.
De senden oynasın diye 83 ya oraya yetiştiremez diye diyorum.
Kanka dene.
Ama
Kanka havadan top yapmayalım bence.
Yerden oynayalım yerden. Hiç havadana gerek yok.
Aldın onu. Helal.
Çok iyi.
Çok iyi. Gelmedi ki bana top.
Aldım onu. Kaç boyun kaç.
öldüm ben.
60'ta gol atmamız lazım 65'e kadar. Onu söyleyeyim şimdiden. Oradayken X'e basma mesela. Topu bu şey alamıyorsun öyle.
Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi.
Harikada.
Ah lan.
Ah be.
Aldın mı?
Aldım lan onu.
Al bunu.
Aldınız.
Hobbit. Hadi.
Haydi oğlum.
Arkamda kal. Aldım.
Aldı gol. Gol.
Eray.
Gol gol ya.
Helal.
Yapıyorum o zaman hareketi.
Bak.
Hadi hadi hadi.
Hadi abi hadi.
Güzel güzel güzel.
Devam. Aa nasıl alamadık?
Ya aldık onu ya.
Güzel.
Biz de. Helal.
Kapatık orayı, kapatık orayı.
Üstü oyna Eray.
Şu pasın güzelliğine bak ya. Şiir gibi pas atıyorum ya.
Devam et, devam et, devam et. Abi ne?
Boşuna atayım dedim de.
Orta açsan diye.
Yoktu ki Eray at sana, sen yanımdasın. Kime atacağım?
Devam, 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 devam.
Aldım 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 aldım.
Bana açacağım diye ya. Neyse tamam. Söyle bir dahakine de ona göre hareket
Oğlum at artık çıkar topu çıkar artık.
oğlum,
Dibime geliyorsunuz ya uzaklaşın.
Tamam tamam güzel güzel.
Bana geliyor lan.
Oğlum yanına gelsene.
Ben boşluğa geçiyorum pas at diye.
Hoca.
Güzel.
Sağ kanat.
Ay veriyordu pası.
Gördüm, gördüm.
Biz de biz de.
Aldık mı? Aldık aldık. Helal hoca.
Biz de biz de.
Helal. Kanka o geri Çok oynamaz.
Aşağı oyna Ayberk.
Aşağıdayız.
Sakin.
Ulan Ayberk.
Kanka pas. Yok, şu adam vermiyor, pas vermiyor adamda pas yok.
Vur direkt. Yuvarlak.
Ben alamam bunu. Benden uzun.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Hadi hadi.
Helal. Bizde.
Abi niye hep geriyi düşünüyoruz ya? Niye ya?
Ben onu anlayamadım. Evet. Çok geri.
İleriye atın abi.
Yukarı.
Sakin.
Ben son kademedeyim diye.
Güzel.
Orta atacağım, içeri geçin.
Çok uzunlar ki.
Ah oğlum.
Çok uzunlar evet, ortaya denemeyelim bile. Hadi 74.
Tamam kesmeyeyim.
dakika.
Doşun yakın gel, pas keseyim sana.
Doşun olmadan orta açma. Ortada doşun olsun.
Sarı sarı bir şey yok.
Sarı sarı.
Sarı sarı sarı.
Abi sarı.
Yerinde yerinde yerinde.
Sarı sarı.
Bravo bravo.
Sarı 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 sarı. Güzel harbi gole giden bir şeydi. Güzel hamle.
Helal olsun.
Alırım sarıyı hemen orada. Bir daha olsun, bir daha alırım sarıyı.
Tamam, hata aldı yaptılar. Alo.
O nasıl oldu lan top benden bir anda?
Hayır. Birbirinizi engellediniz o. Tamam. Hayır. Formasını tut. Aynen çek onun formasını.
Formasını tut.
Gidiyoruz.
Helal.
Güzel. Kontra kontra kontra.
Vermem sana top be gel. Aa! Fal fal.
Fal fal.
Kırmızı kırmızı hoca direkt kırmızı.
Hoca.
Gole gidiyoruz hoca, son adamdım ya. Son adamdım hocam ya.
Bekle.
Ben neymişim?
Ay bakayım.
Yukarı, yukarı boş.
Fulle direkt yuvarla.
Olduğu yere bak.
Ne oldu önemli değil.
Bana mı gördün oğlum?
Ayberk'teydi.
Orta. Çok iyi.
Arkalara bak bugün ya. Aldım. Aa. Aa tamam ondan hoca ondan.
Bas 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 bas. Taşta bas.
Yapı ya işte.
Hadi hadi bir gol.
Kanka dakika 82 atmamız lazım. Tamam güzel ondan hoca. Kanka şu topu ne olur çıkar bak, çıkar direkt.
Bas
Dik dik.
Yuvarlak da yap.
Bastım bastım.
Gol.
Lan.
Ne oldu oğlum?
Nasıl gitti lan o top oraya?
Yardımcı pas kapalı olabilir mi? Var mı öyle bir şey?
Birinden çok fena değil seçiliyor.
Pardon.
Çok geçti birinden.
Aldım aldım aldım. Al topunu alamaz.
Ne yapıyorsun ya?
Al tekrar. Lan.
Kanka şu kim? Şu kim?
Kanka dur.
Helal hızlı.
Helal hızlıca.
Oğlum.
Lan dik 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 amına koyayım.
Tutuyorum adamı tutuyorum. Vurmaya çalıştım.
Gitti.
Vurmadı adam.
Al Seco.
Üçgen.
Puan verdi hatta.
Terse.
Vay amına koyayım, sanki biz öndeyiz gibi oynuyoruz ya.
İleri çıkıyorum arada, yapacak hiçbir şey yok son dakika.
Ne oluyor?
Ben de çıkıyorum.
Koş.
Abi.
Yapmayın oğlum be.
Bomboş defans kanka.
Son dakikalar ya.
Son şansımızdı. Kanka son şansımızı değerlendirmek için gittik.
Güzel.
Koşar kanka, bitti maç.
Şeyden kontradan.
Alan ileri vursun ya. Eray geç ileri.
Karaya basın. Karaya basın.
Direkt ileri vur.
Ya zaman oynuyor.
İmkanı yok ki.
Bitti bitti.
Direkt ileri vursun alan. Hiç beklemeyin. Derken.
Havada 20 saniye geçti.
Hatalarla kaybettik, bir şey olmaz. Diğer maçı alırız.
Bence iyi iş
Ya bence bir şey söyleyeyim mi? Kötü oynamadık. Yemin ederim iki tane golü sadece hatadan dolayı yenildik. Harbiden.
Evet.
Ya dur dur.
Yoksa yani kötü değildik. Harbi kötü değildik.